Efendiler, çok erken devirlerde, tarihimizin çok erken devirlerinde bizim bünyemizi kemirecek kurtların tezahürlerini görürüz, tohumlarını görürüz. Çok erken devirlerde. Mesela ikinci padişahımız Orhan Gazi devrinde büyük Arap seyyahı İbn Batuta Bursa'ya gelmiştir. İbn Batuta seyahatnamesine baktığınız zaman der ki Bursa sarayındaki tabipler kamilen Yahudidirler. Osmanlı sarayında daha beylik halinden yeni çıkarken ikinci padişah devrinde bir Arap seyyahının şehadetiyle sabittir ki tabipler Yahudidirler. Yahudi o gün için korkulacak bir kuvvet değildir. Sefil, perişan, her türlü ideal kıymet hükümlerinden mahrum, acınacak bir varlıktır. Ama temasta bulunduğunuz toplulukların zihniyetlerini, inançlarını çok iyi bilmeniz lazımdır. Onu bilmezseniz, onun aç zamanında size dost görünen, zayıf zamanında size yaltaklanan hüviyetinin eline imkan geçtiği zaman ne olacağını tayin edemezsiniz. Sizin hepiniz Yahudi nasıl bir varlıktır? Bakın, oyunun aktörlerinden bir tanesi şimdi bu. Bize oynanan oyunlardan bir tanesinin aktörü. Nasıl bir inanca sahip olduğunu, beşeriyete ne gözle baktığını, nasıl bir karaktere malik olduğunu bilmeye mecburuz. Şimdi bu ileride meş'um rolünü ne sebeple ve niçin ve nasıl oynamıştır anlaşılması için burada bir parantez açarak size Yahudilerin temel inançlarına ait birkaç söz söyleyeyim. Yahudiler sizin benim gibi Beni Adem olduklarına inanmazlar. Kendi itikatlarına göre Yahudiler Havva anamızla şeytanın çocuklarıdırlar. Lakin onlar şeytanı sizin benim gibi melun merdut addetmezler. Onlar şeytana Nur-u Ziya adını takmışlardır. Nur-u Ziya, Beyoğlu'nda Mason derneklerinin bulunduğu sokağın adı da Nur-u Ziya'dır. Sonradan değiştirilmiş, Nur-u Ziya adı verilmiştir. Bunun ne olduğunu Türkler bilmez. Yahudi lisanında Nur-u Ziya şeytandır. Şeytan da Yahudi kavminin babaları, ceddi ekberidir kendi inanışlarına göre. Nasıl olmuş? Adem Aleyhisselam'la Havva anamız cennette yaşarlarken Adem Aleyhisselam'ın Havva anamızdan ayrılmasından bil istifade şeytan onunla münasebette bulunmuş ve bu münasebetten Yahudi kavmi türemiştir. Yani bütün beşeriyetle Yahudiler anada müşterek olduklarını kabul ederler, babada değil. Bunun bir takım neticeleri vardır. O neticelerden biri Yahudilerde sülale kadından devam eder. Aileyi kadın kurar ve çocuklar ananın soyadını taşırlar. Bunun bir diğer neticesi de her Yahudi kadının doğurduğu çocuk Yahudidir. Velev babası Yahudi olmasa da. Bizimkinin tam aksine.
Bir diğer neticesi de şeytan biliyorsunuz cin soyundandı. Cinler insanlar gibi nefse maliktirler. Melekler nefse malik olmadıkları için Allah'a itaatleri otomatiktir. Kendiliğindendir, bir engelle karşılaşmaz. Ama şeytan cin soyundan olduğundan nefse malikti. Nefse malik olduğundan Allah'ın meleklere Adem Aleyhisselam'a secde etmeleri için vaki emrine karşı kıyas yaptı. Ben parlak ateşten yaratıldım. Cinniler böyledir çünkü. Topraktan yaratılmış olan Adem'den şerefliyim. Ben niye ona secde edeceğim? O bana secde etsin dedi ve Allah'a asi oldu. Şeytanın Cenab-ı Hakk'a karşı yürüttüğü şu mantığa hakim olan görüş Yahudilerde aynen devam eder ve derler ki Allah şeytandan bizi yarattı. Yani parlak ateşten ve cin soyundan olan şeytanın çocukları olarak bizi yarattı. Ateşe nazaran madun mevkide olan, aşağılık olan topraktan da Beni Adem'i yarattı. Adem'i ve onun neslini. Binaenaleyh biz bütün insanlıktan şerefliyiz. Şeytanın çocukları olan Yahudiler, Yahudi kavmi bütün insanlardan üstündür, şereflidir. Nerede? Hilkatte, yaratılışta. Onlar topraktan yaratılmış, bizse parlak, dumansız ateşten. Şunu biraz daha ileriye götürüp tefsir ederek derler ki, Allah Adem neslini bize hizmet etsin, uşaklık yapsın diye yarattı. Bu alemi bizim için yarattı, insanıyla hayvanıyla. Nasıl biz bütün mahlukatı Beni Adem'e, biz Beni İsrail'e ayırmıyoruz, Yahudi kavmine ayırmıyoruz. Nasıl kabul ediyoruz ki bütün alemi Cenab-ı Allah insanların istifadesi için yarattı. Koyunu keseriz, yeriz, ata bineriz, sair mahlukatından istifade ederiz. Onlar da Adem soyundan olanları la teşbih ve la temsil hayvan makulesinden kendilerine hizmet etmek için yaratılmış addederler. Bunun manası bütün beşeriyeti istismar ederek uşak mevkiine düşürmek, ecir mevkiine düşürmek onlar için dinen mubahtır. Yaratılış gayesi bunu gerektirmektedir. Bundan dolayı bir Yahudi, Yahudi olmayanın malını çalsa günahkar değildir. Kendi dini nazarında günahkar değildir. Neden? Allah bütün malları onun için zaten yaratmıştır. Senin hakkın olan bir mal başkasının eline geçse, onu kuvvet kullanarak da geri alsan, çalarak da geri alsan senin için suç teşkil etmez. Çünkü kendi malını alıyorsun. Aynı zihniyetle Yahudi bütün beşeriyete kendisine uşak olmak mevkiinde olarak yaratılmış mahluklar gözüyle bakar. Ve onların ellerindeki malları da kendisinin gasp edilmiş malı olarak görür. Ve ne surette olursa olsun onların kuvvetini acze inkılap ettirerek, onları kendi emrinde ecir haline getirerek istismar etmeyi kendisi için tabii bir hak olarak görür. Bu söylediklerim onların inançlarına göredir. İnanmayanlar Tevrat'a bakarlar. Bunun daha fazla da tafsilatı var ama İşte bu zihniyette olan Yahudiler miladi 5. Asrın ortalarına doğru Romalılar tarafından Filistin'den kovuldular.